Hoş geldin Bulut.
Merhaba İlyas abi. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Çıkalım biz.
Biz çıkmayalım. Sen çık git ya. Sen hangi cüretle geliyorsun buraya? Korkmuyor musun sen hiç?
Ne oluyor kızım? Ne diyorsun sen? Niye korksun adam ya? Ne var?
İlyas abi, Melike abla, benim size söylemem gereken bir şey var.
Söyle oğlum.
Ben Efe'nin dayısıyım.
Efe?